Evet, Bloxd.io'da hayatta kalma oynuyoruz arkadaşlar. Köydeyim, biraz oyun kasıyor. İnternet fazlasıyla çekmez çünkü. Köy hayatı şöyle dolanak. Burada arkadaşım var, Türk Komando. İsterseniz Bloxd.io'da atabilirsiniz isminizi, durdurarak bakabilirsiniz. Ne diyor? Seni Turkish Komando seni Türkler katılım için davet gönderdi. Ye.
Babaanne. Biz yanlış biliyormuşuz.
Video çekiyorum diye.
6. gün gideceğiz. Biz yanlış biliyormuşuz. 6. gün gideceğiz. Pazartesi günü yani 6. gün gideceğiz biz.
Böyle yazak da video çektiğim belli olsun.
Pazartesi günü Pazartesi günü gidiyor.
Dur bir dakika arkadaşa bir istek atayım. Bir dakika, sunucuda sadece ben mi varım?
Annemler aradık da şey aramışlar da işte.
Yoksa kanalıma işte.
Tamam.
Buraya kanalıma yazak.
Sorun yok.
Nehir.
Kanalıma.
Deden ne diyor bana çağırıyor bak ya.
Nehir. Gizli bir yer.
Oo.
Nasıl gizli? Nereye gidiyor?
Hani portal var ya, ben bana yaptım.
İyi yazak arkadaşlar.
Sonra girdim.
İyiymiş.
Sonra bir şey buldum.
Düşme Nehir oradan. Bak Nehir düşen.
Şuralarda şunları buldum.
Evet, buraya arkadaş ev yapıyormuş.
Bak şimdi. Mükleşen sana bir şey
Kazma bul.
Sordum da yapıyorsun
göster.
Dur bir dakika, ona yardım edin.
mu? Göstersene.
Kazma bulacağım.
Hayır. Ya bilmiyor mu?
Ama bulayım.
Ender'e giriyoruz hani. Ejderha var.
Bulayım.
Orada bir portal kalıyor. Bak şimdi Nehir. Eymen öğretti.
Onun yerine
Şu an gidiyoruz bak.
bu ne, toprak mı? Toprak mı burası?
Yok. Ondan yapıyorum. Bakayım.
Ruh kumu.
Aa. Orada koyacağım.
Alo dedi, ne oldu diyek. Arkadaşlar. Ben fazla video ile ilgilenmiyorum. Ne diyor? Sen PG misin tel mi? O ne ya diyeceğim. O ne ya?
Yukarıdaki şeye baksana ya.
Şu an çok baktım baktım. İşlerinden eşyalar çıktı.
Aynen arkadaşlar, onun dediğini hiçbir şey anlamadım şu anda. PG misin tel mi?
Bak şuna girdim ben. Oha. Canları bitiyor.
Direkt Crazy Gamers'tan oynuyor ya. Windows'tan. Tam.
Böyle bir şey mi?
Windows'tan diye.
Başka canavar üretebiliyor muyum?
H yazarak.
Olsun. Derken diyek. Alparslan istersen konuşabilirsin.
Nerede?
Per rampı diyek. Tamam yazak arkadaşlar, yani ayıp olmasın. Bak sana neler yapacağım.
Oo, dünyayı mahvediyor.
Oğlum Warden mı çağırdın? Wither mı çağırdın? Oh.
Wither çağırdım, Warden çağırdım.
Kuzenim Wither çağır mı? Aa göremiyor mu?
Wither çağırdım, Warden'ı da çağırdım.
Bu ne lan? Oo! Elmas set atıyor ama gelemiyor.
Ne Warden çağırdım. Şu an çok bir...
Oo arkadaşlar bak bu arkadaş çok güzel, size hediye bile verebilir. Evet. Teşekkürler yazık arkadaşlar.
Aman
Arada bilgisayar kaydı kesiyor. Bu yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Arada kesiyor kaydı. Yükleyeceğim ama yine de yani bütün emeğim boşa gitmesin diye. Şu anda gülücük atak. Niye öyle bir şey yaptı şimdi?
Ay çıkışı unuttum.
Ha? Ciddi mi? TM TB yazak.
Çıkış yok.
Dur arkadaşlar. O bize elmas set attı. Gördüğünüz gibi elmas setiz. Of. Ne oldu yazak? Ne oldu? Dur. Evet. Nasıl geldin ya?
Bu neymiş acaba? Bunlar ne? Zombi mi?
Zombi. Evet canım gidiyor. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim.
En son köyden kaçtığımda Eymen en son oyunda köyden kaçmıştım.
Hazır video diye arkadaşlar. Arada videoya odaklanamıyorum. Şu anda videoda olduğumu unutabiliyorum arkadaşlar. Hazır çekiyorum. Hazır. Böyle hazır yazak da belli olsun arkadaşlar. Kayıtta olduğumu hep unutuyorum. Şunu bir kapatırsak kayıt bölümünü görebilirim. Allah uza uza. Abi uza. Heh kestim. Sen kaldın bir tek ha. Kapıda kalmışsın öyle. Ne oldu? Dur. Oo spawnerlar. Aa, çok kasıyor ki oyun. Arkadaşlar bu video... Dur. İçeri girip sataşacağım. Kapıyı kapa, kapıyı kapa, kapıyı kapat. Dur. Şu sandıklarda belki işe yarayacak bir şey vardır. Ama çank arkadaşın olduğu için niye koşamıyorum? Arkadaşlar niye koşamıyorum? Adam Allah! Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben bununla neydi benim çalışmam abi? Elmas kılıcı, elmas kılıç mı istesek? Elmas kılıç kılıç lazım verir misin?
Gel lan sen kim oldun sanıyorsun? Ay. Öldürdük ama spawnerlar pek doğacak. Aa, pil düşük mü? Bir dakika. Heh, pil düşük diyor arkadaşlar. Abi biri çıksın ha, üstüne gezeceğiz galiba.
Baba ya ben almak istiyorum istiyorum.
Bak arkadaş şöyle bir şey yap.
Anlatamadım şimdi ben artık. Evet dersim bitti mi?
Evet bitti. Senin.
Tamam canım.
Ya niye alıyorsun ya?
Eşya söktüğün için.
Üstüne yürek.
Gel satın.
Komando neresi?